Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Hatay Koordinatörü Doktor Savaş Özgürsoy, IPARD Hibe Destek Programı'nın yatırımcılar için çok önemli bir fırsat olduğunu ifade ederken bu desteklerden azami ölçüde yararlanılmasının gerekliliğine dikkati çekti. Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Hatay Koordinatörü Doktor Savaş Özgürsoy, sağlanan hibe destekleriyle amaçlarının tarıma dayalı sanayi sektörünün kalite ve kalite yönetimi, tarım sanayi entegrasyonu, hijyen ve gıda güvenliğini sağlamak ve Avrupa Birliği standartlarına ulaştırılmasına yardımcı olmak olduğunu kaydetti. Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Hatay Koordinatörü Doktor Savaş Özgürsoy, T K D K hibe desteklerinin yatırımcılar için önemli bir fırsat olduğunu ifade ederken imzaları atılan projelerin hem istihdam sağlayacağını hem de Avrupa Birliği standartlarında tarımsal işletmeleri kente kazandıracağını kaydetti ve bu desteklerden azami ölçüde yararlanılmasının gerekliliğine dikkati çekti. Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Hatay Koordinatörlüğü on ikinci proje başvuru kabul döneminde projelerin yatırım tutarının otuz milyon T L olduğunu da vurgulayan T K D K Hatay Koordinatörü Doktor Savaş Özgürsoy, projelerin yatırıma dönüşmesiyle birlikte Hatay'da çok sayıda Avrupa Birliği standartlarında yatırımın destekleneceğini, sonraki başvuru çağrısına yönelik yeni yatırım planlayan birçok girişimci ile de görüşmeye devam ettiklerini söyledi.